Spor servisini sunar.
Seyirciler, Spor Servisi özel programı. Neden? Çünkü bugün derbi var. Galatasaray'la Beşiktaş oynayacaklar. Önemli maç. Bu önemli maç öncesi gün boyu yayınlarımız devam ediyor. Maça doğru bağlantılar ve son gelişmeler. Peki Tolga, önce bağlantılarımızı yaparız dedi Tolga, ama önce bir manşetleri okuyayım mı müsaadenle? Milliyet Gazetesi yüksek tansiyon başlığıyla çıktı bugün maçı anons ederken. Evet, sistemde problem var. Manşetleri sonra vereceğiz. Peki hemen bağlanalım. Kime bağlanıyoruz önce? Özgür'e bağlanalım. Özgür nerede?
Statta.
Evet. Özgür merhaba.
İyi yayınlar. Güzel bir pazar günü, güneşli bir pazar günü İstanbul'da. Akşam önemli bir karşılaşma var. Evet, playoff oynanacak. Bizim için de yeni. Playoff öncesinde, playoff'a girerken takımların arasındaki puan farklarına bakılınca bu karşılaşmanın önemi bir kez daha daha net anlaşılıyor. Galatasaray 60 puanda, Beşiktaş 49 puanda. Hafta içerisinde 1-0 Braga'ya mağlup oldu ama Beşiktaş Avrupa Kupası'nda yoluna devam ediyor. İlk kez Türk Telekom Arena'da bir Galatasaray-Beşiktaş derbisi oynanacak. Bu açıdan da özelliği olan, en azından tarihe geçecek karşılaşmalardan bir tanesi. Bu belki de tarihe olumlu bir not olarak geçecek ama Beşiktaş taraftarı bugün burada olmayacak. Bu olumsuz notlardan bir tanesi. Yani Türk Telekom Arena'nın tüm kapasitesi Galatasaray taraftarına ayrılmış durumda. 52.500-52.600 civarında bilet satıldı. Tüm tribünlerin bu güzel havanın da etkisiyle bugün dolu olmasını bekliyoruz. Tabii daha erken saatler, ancak yine de etrafta sarı kırmızılı atkılı birkaç tane insan görmeye başladık diyebiliriz.
Tabii takımlarla ilgili gelişmeleri alacağız. Kimler oynayabilecek, kimler oynayamayacak. İki takımın şöyle çok kısa istatistiğine bakarsak eğer iç sahada Galatasaray bu sezon inanılmaz bir başarı gösteriyor. Türk Telekom Arena'da hiç yenilmedi. 11 galibiyeti 2 beraberliği var ve topladığı puanların 32'sini de kendi evinde kazandı. Beşiktaş deplasmanda iyi bir performans gösteriyor denemez. 19 puana sahip, topladığı 49 puanın içinde 5 galibiyet, 4 beraberlik, 4 de mağlubiyeti var siyah beyazlıların. Tabii hafta içerisinde bir de Avrupa Kupası maçı oynadılar. Galatasaray'da sakat ya da cezalı futbolcu bulunmuyor. Belki de sezonun en şanslı zamanlarından bir tanesi. Ebu Afrika Kupası'ndan döndü. Sakatlar iyileşti. Cezalı oyuncu yok. Elmander acaba oynayabilecek mi? Mersin İdman Yurdu maçında sakatlanmıştı. Bugün oynayabilecek durumda olduğuna dair bilgiler var. Beşiktaş'ta ise Fernandez cezalı, aynı Fenerbahçe derbisinde olduğu gibi önemli bir eksik. Cezasını dolduran Baroş da Galatasaray'ın kadrosunda yer alabilecek. İsmail Köybaşı'nın bir sakatlığı vardı. O da kadroda yer alacak gibi görünüyor. En azından 18 kişilik kadroda yer alacak gibi görünüyor. Maçın hakemi de tecrübeli bir isim Fırat Aydınus bu karşılaşmayı yönetecek. Şimdilik Türk Telekom Arena sakin ama bu akşam hiç sakin olmayacağı kesin. Biz de gün boyu gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdilik sözü tekrar spor servisine bırakıyoruz.
Peki Özgür, teşekkürler, her şeyi anlattı. Özgür'e soracağım bir şey var mı? Yok. Daha erken gün boyunca Özgür oradaki gelişmeleri iletmeye devam edecek. Peki Florya'da neler oluyor? Irmak Kazık orada. Irmak'a da bağlanalım. Irmak merhaba.
Merhaba Fuat Akdağ, Mehmet Demirkol. İyi yayınlar. Florya'da şu an için sessiz bir bekleyiş var. Futbolcular, teknik heyet dün akşam yapılan saat 18'de yapılan son antrenmanın ardından Florya'nın kapılarını kapattılar ve de bu önemli 90 dakika öncesinde kampa girdiler. Sarı kırmızılarda tabii ki morallerinin oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Hafta başında aslında 6 puanlık bir averajı vardı ama dün özellikle Fenerbahçe'nin ki Galatasaray'ın en yakın rakibi Eskişehirspor deplasmanında 3 puan bırakmış olması bugün Galatasaray futbolcuların motivasyonunun biraz daha yukarıya çekecek gibi gözüküyor. Az önce aslında Özgür de bahsetti. Galatasaray belki de uzun zamandan sonra ilk defa eksiksiz derbi gününe hazırlanmış durumda gibi gözüküyor. Aslında geçtiğimiz hafta sonu Mersin İdman Yurdu karşılaşmasında Johan Elmander ve de Engin Baytar sakatlıklar yaşamıştı. O gün maç sonrasında hemen sıcağı sıcağına bize gelen bilgiler Elmander'in çok korkulacak bir şey olmadığını, tedbir amaçlı dinlendirildiğini ama Engin Baytar'ın sakatlığının bir yırtık şüphesiyle o yönde bir bilgi olduğunu o gün izleyicilerimizle paylaşmıştık ama hemen ertesi gün yapılan kontrollerde durum tam tersi çıktı. Engin Baytar takımla birlikte hafta başından itibaren yapılan her antrenmanda yer aldı ama aynı durum Elmander için geçerli olmadı. Elmander Perşembe gününe kadar takımdan ayrı çalışırken Hem dün hem de Perşembe günü yapılan antrenmanlarda takımla birlikte yer aldı. Dolayısıyla sağlık ekibinin vermiş olduğu rapor teknik direktör Fatih Terim'e İsveçli golcünün oynayabileceği yönünde. Bakalım bu kararı teknik direktör Fatih Terim kafasında nasıl şekillendirecek? Bir yandan az önce Özgür'ün de bahsettiği gibi takımın bir diğer önemli gol kozu Milan Baroş'un cezası sona erdi. O da oynayabilecek durumda ki Milan Baroş'un aslında Beşiktaş derbilerindeki istatistiklerine baktığımızda sarı kırmızılı formayla birlikte oldukça siyah beyazlı meslektaşlarına zorlu anlar yaşattığını, kendi takımı adına önemli golleri imza attığını hatırlayacağız. Ama bugün herhangi bir sürpriz olmazsa Johan Elmander, Necati Ateş ikilisi forvette olacak gibi gözüküyor. İsterseniz Galatasaray'ın muhtemel 11'ini sizlerle ve de izleyicilerle paylaşalım. Ardından sözü size bırakalım. Galatasaray'ın bugün ideal 11 ve tertibiyle sahaya yayılacağını söyleyebiliriz. Galatasaray'ın kalesini bugün Fernando Muslera koruyacak. Geri dörtlüye baktığımızda Eboué, Semih Ujfalusi, Hakan Balta orta alanda, Engin Baytar, Selçuk, Melo ve Emre Çolak ileride ise az önce de söylediğimiz gibi Necati Ateş, Elmander ikisi görev yapacak gibi gözüküyor ama Elmander'e yine de bir son dakika parantezi açarak Milan Baroş'u oraya yazabiliriz gibi gözüküyor. Şu anda burada sessiz bir bekleyiş var ama her derbi öncesinde olduğu gibi buradan Florya'dan Galatasaray kafilesi Seyrantepe'ye doğru yola çıkarken ya da İstanbul'da başka bir destinasyona doğru yola çıkarken burada oldukça coşkulu anlar oluyor. Sarı kırmızı taraftarların burada meşalelerle, bayraklarla takımlarını yolcu ettiğini hatırlayacağız. Bugün de yine benzer görüntüler olacak gibi gözüküyor. Biz şimdilik sözü ama size bırakalım. Bakalım Onur Beşiktaş cephesindeki gelişmeleri nasıl değerlendirecek?
Tamam Irmak, çok teşekkürler. Evet, kadro böyle. Kadro Beşiktaş cephesine geçmeden önce muhtemel kadroyu istersen bir değerlendirelim Mehmet. Ne diyorsun? Baroş gene parantez içinde. Her kadroda oluyor böyle parantez içinde. Silik, kırmızı.
Ya bir şey var şimdi, artık bir çıkış noktası var Fatih Terim. Elmander'e mahkumdu şu ana kadar. Necati gelene kadar. Elmander'siz olmuyordu. Çünkü hani Barış Sercan'la falan çok olmuyor o iş. Ama artık Elmander'siz de bir plan olabilir. Yani Necati Baroş bence işleyebilecek bir plan.
Hı hı.
Böyle bir şansı var artık. Elmander hani sakat tabii, bence en önemli oyuncularından biri şu anda takımın. Hiç kuşku yok ona. Ama yeni bir planda deneyebilir, bu mümkün.
Yani Necati Baroş da
Necati Baroş olabilir tabii. Bambaşka bir plan tabii ama işlerlikli bir plan.
enteresan bir plan olabilir.
Tabii kesinlikle.
Hı hı. Peki o zaman Onur ne diyor? Onur da Ümraniye'de, Beşiktaş tesislerinde.
Onur'dan esasında bizim elimizdeki Beşiktaş kadrosunda da Almeida gözüküyor.
Dur bakalım Onur ne diyecek kadroya?
Acaba ama ben Quaresma ileride tek başına da kalabilir mi? Öyle bir ihtimal var mı? Merak ediyorum doğrusu.
Ne diyorsun Onur?
Fuat Akdağ, Mehmet Demirkol, iyi yayınlar. Nevzat Demir tesislerinin önündeyiz. Derbiye yaklaşık 6 saat var. Beşiktaş futbolcular ve teknik heyet hazırlıklarını içeride sürdürüyorlar. Beşiktaş Braga'yı elemişti hafta içinde. UEFA Avrupa Ligi'nde son 16'ya kaldılar. Atletico Madrid'le eşleştiler ve bunun moraliyle çıkacaklar Galatasaray karşısına. Ancak sakatlıkların çokluğu teknik direktör Carlos Carvalhal'i bir hayli düşündürüyor. Tanju Kayhan Braga maçında sakatlanmıştı. Bugün forma giyemeyecek. Ayrıca Hilbert, Rüştü, Aurelio ve Bebe'nin de sakatlıkları var. Bunları hatırlatalım. Manuel Fernandes de kart cezası nedeniyle bugün takım arkadaşlarını yalnız bırakacak bir diğer isim. Tek olumlu haber İsmail Köybaşı'ndan geldi. Bir süredir sakattı genç futbolcu ancak bugün ilk 11'de sahaya çıkmasını bekliyoruz İsmail'in. Bir açıdan da bakarsak Beşiktaş'la Galatasaray arasında 11 puan fark var ve Beşiktaş bugün kaybettiği takdirde puan farkı 14'e yükselecek ki bu da playoff'ta 7 puana denk geliyor. 7 puanın da en az 3 maçta telafi edileceğini hesaplarsak Beşiktaş için bu maçın önemi Galatasaray'a nazaran biraz daha fazla diyebiliriz. Beşiktaş bu sezon oynadığı 3 derbi maçında galibiyet alamadı. 2 beraberliği, 1 mağlubiyeti var ve son 3 deplasman maçında galip gelememişti. Ancak dediğimiz gibi Braga maçının moraliyle çıkacaklar bugün Galatasaray maçına ve farklı bir tablo görebiliriz. Bugün Beşiktaş için sezonun kırılma anlarından bir tanesi, bir tarafta Galatasaray derbisi, bir tarafta Mali Kongre yönetiminin ibra edilip edilmeyeceği belli olacak. Aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'na adaylığını koymuştu Yıldırım Demirören ve bu da Beşiktaş'ın başındaki son derbi mücadelesi olabilir Demirören'in. Bunu da hatırlatalım ve Beşiktaş'ın muhtemel 11'ine geçelim. Kalede Cenk oynayacak. Savunmanın sağında İbrahim Toraman, ortada Egemen ve Sivok. Sol bekte de az önce söylediğimiz gibi İsmail Köybaşı'nın oynamasını bekliyoruz. Bu dörtlünün önünde Necip Veli. Bu ikilinin önünde ise Quaresma, Simao ve Ernst'i görüyoruz. İleri uçta ise Hugo Almeida'nın oynamasını bekliyoruz. Bu 11'e şans vermesini bekliyoruz teknik direktör Carlos Carvalhal'in. Biz Nevzat Demir'den gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Sözü şimdilik size bırakıyorum.
Teşekkürler Onur. Evet, kadroyla bayağı sen oynadın Beşiktaş kadrosunun üzerinde böyle bir şeyler çizdin.
Almeida'nın en azından ilk 11'de sahaya çıkmayabileceğini düşünüyorum. Yani Carvalho'nun bu tip maçlarda nasıl bir kadro sahaya süreceğini tahmin etmek imkansız. Yani Fenerbahçe maçından önce beklenenin dışında bir kadro çıkmıştı. Hatırlıyorsun. Özellikle iki kanat bek tercihi çok ilginçti. Ersan'ı sol bekte, Tanju'yu sağ bekte oynatmıştı. Bence planda işlemişti yani.
Hiç ummadığımız riskleri göze alabiliyor Carvalhal.
Detaylarda kaybetmişler. Çok değişik şeyler yapıyor. Nitekim Braga deplasmanında da benzer değişik bir 11'le sahaya çıktı. Necip'i sağ kanatta oynattı. Ben bugün de benzer bir şey yapabileceğini düşünüyorum. Quaresma'yı daha çok bence Semih'in üzerine oynatır gibi geliyor. Tabii bunlar hani bilmek mümkün değil. Hakikaten Carvalho'nun kafasından geçenleri bilmek mümkün değil. Ama Almeida dışarıda kalabilirmiş gibi geliyor bana.
İyi peki, göreceğiz bakalım. Geçelim mi manşetlere Tolga? Peki, Milliyet'in
Bu arada tabii kongre de devam ediyor değil mi?
kongreye de bağlanacağız. Şimdi Hakan da kongreyi takip ediyor. Hakan Gündoğar.
Orada da ilginç
Ona da bağlanacağız. Orada da ilginç şeyler var.
gelişmeler var.
Sayın Yıldırım Demirören'in enteresan bir açıklaması var.
Hibe açıklaması özellikle.
Evet, borçlu alacaklarımı hibe edeceğim şeklinde.
100 milyon lira gibi bir para değil mi?
Onun daha detaylı olarak onu Hakan'a soracağız. Peki Milliyet Gazetesi maça dönelim şimdilik. Milliyet Gazetesi yüksek tansiyon manşetiyle çıktı bugün spor sayfası. Sabah gladyatörler arenaya çıkıyor diyor. Kartal'ın kritik günü aynı zamanda başlıklardan diğeri. Cumhuriyet Aslantepe'de bir başka derbi. Habertürk Aslan Kartal Pençesi. Vatan Orta Saha Savaşı. Radikal Arena'da derbi zamanı. Star Arena'da güç gösterisi. Akşam Oscar töreni.
Bu akşam Oscar töreni de var değil mi? Sabaha karşı.
Akşam Oscar töreni var, evet. 11.30 gibi başlıyor NTV'nin yayını.
Kırmızı halıyla.
Kırmızı yok, önce stüdyo programı var. Sonra Kırmızı Halı 12 galiba.
Öyle mi?
Sonra saat 03'te de tören başlayacak.
3'te. Tören. Billy Crystal.
Billy Crystal sunacak falan.
Sever misin? Sen pek sevmiyorsun.
Severim ya, seviyorum. O çok çok şey o botoks işleri çıktıktan sonra herhalde değil mi? Öyle bir şey yüzünün karakterini kaybetti gibi geliyor da o yüzden biraz yoksa sevilmeyecek bir sanatçı değil kendisi.
Değişti değil mi? Ben çok severim. Çok komik adam.
Peki. Ne yapalım? Maça dair biraz konuşalım, sonra Hakan'a döneceğiz.
Şimdi maçı esasında biraz konuştuk ama şimdi şöyle bir durum var. Hani bu Galatasaray'la ilgili ne zaman konuşmaya başlasam aynı şeyleri söylüyorum. Farkındayım ama realitede o. Ortadaki yedili blok, Muslera'ya da katıyorum. Takımın her şeyi. Onu çok iyi oluşturdu Fatih Terim. Baştaki o 4-3-3 serüveninden erken vazgeçmesi Fenerbahçe.